Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde Halis Ağa ve Ferit karşı karşıya kalacaktır. Bir taraftan Pelin'e evlilik vaat eden Ferit, diğer taraftan da Seyran'dan boşanmamak için herkesi bir kez daha karşısına alacaktır. Ne yazık ki boşanma da gerçekleşmeyecek. Seyran'ı takıntı haline getiren Tarık ise Kazım'ın üzerinden Seyran'ı etkilemeye devam edecektir. Saffet Ağa'nın bonkör hediyesi ise Kazım'ın gözünü iyice boyayacaktır. İfakat Halis Ağa'nın aklını karıştırmaya devam edecek. Ferit'i Halis Ağa'nın gözünde değersizleştirmek için türlü oyunlar oynayacaktır. Hatta Halis Ağa'nın kızı Nüket'i de konağa davet edecektir. Her ne kadar İfakat Korhanlıların sonunu getirmek için çabalasa da İfakat farkında bile olmadan kendi sonunu getirecektir. Yavaş yavaş bütün kirli oyunları çorap söküğü gibi kendiliğinden ortaya çıkacaktır diyelim ve analiz tahmin videomuzu burada sonlandıralım. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın.